Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama hesapları değiştik. Yanımda Venus var. Evet Venus, sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar, şu an ben Süper Mars'ım, yani Byron olan benim. Şu an Edgar olan da Süper Mars. Yani arkadaşlar biraz hesapları değiştik. Yani kafanız karışmasın, tamam mı?
Daha önce de böyle bir şey yapmıştık.
Evet.
Videoya 8 like gelmiş Venus, biliyor musunuz? 8 like gelmiş.
Tamam, bu dahakine 10.
Biz bunun devamını çekeceğiz. 5 like gelsin, devamı kesinlikle geliyor.
Bu defa.
Ve yarın 100 abone özel gelecek.
Tamam. Evet, yarın 100 abone özel öyle bir video yaptık ki arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada evet,
Hem de o kadar pro yaptık ki yani emeğimizin karşılığını 20 like ile verin arkadaşlar o videoya.
100 aboneyi yarın çekeceğiz. O da 20 like gelirse çok mutlu oluruz. Abone olmayı, bildirimleri açıp like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim mi Venus?
Evet geçelim, çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar bugün.
I am ready.
Okey. <laughs>
Biraz İngilizce konuşalım mı? Yok, konuşmayalım.
Arkadaşlar ben şu kutuyu alırım. Ben şu kutuyu alıyorum. Arkadaşlar kamera bende bu arada.
Aynen, kamera onda.
Lan Byron'la kutu kırmak da bir mesele ya. Kırıl artık. Kırılacak mı? Ha?
Hello.
Süper Mars, ben sana can da veririm. Yanımdan ayrılma, sana can vereceğim. Süper Mars yanımdan ayrılma demedim mi? Gel buraya.
Sağ ol.
Şey değil.
Oyunun ses efektlerini de kısacağız bir sonraki round. Çünkü çok fazla ses efekti var.
Evet bende yok da. Ben kıstım da yani.
Ben kısmayı unutmuşum. Onu şimdi kısacağım bir sonraki round çünkü ses gelmiyor.
Baksana.
Çok kötü.
Evet çok kötü. Ve arkadaşlar anca benim sesim iyi geliyordur. Aa beleş kutu. Dikkat et, uzak olabilir. Tamam yok. Şurada biri mi var lan? Sen oraya... Aa tik gördüm şurada.
Nerede?
Şurada. Bak orada, görmüyor musun? Koşturuyor. Zıpla oraya, zıpla. Ay sıfır yükü var.
Nerede?
Sıfır yükü var. Şu çalıda. Sıfır yükü var.
Gel lan buraya.
Ama boğu varmış burada. Ama burada boğu varmış.
Gel lan buraya bu.
Anne. Kendime can basmam lazım ancak ultiyle. Aha.
Kendine can basman imkansız. Ha, ultinle yapabilirsin.
Evet ultimle. Evet ultimle. Sen oradan git, ben buradan geliyorum. Kaçamaz. Burada ben varım ben. Nereye gidiyorum?
Biz varız burada oğlum. Biz varız.
Evet arkadaşlar süper oynadık. Şimdi ses efektlerini kısacağız. Süper Mars sen kıs.
Ben hepsini kısacağım. Hepsini kıstım.
Evet arkadaşlar bir saniye.
Şimdi kutu gelecek arkadaşlar.
Tamam.
Böyle kutu atıyor.
Tamam. Bir şey olmadı.
Bir şey çıktı mı? Tamam.
Yalnız 898 altın oldu. Bilgin olsun.
Ne oldu?
898.
Onu bine biriktirdim. Bine bir şey alacağım ben.
Benim kaç tane var baksana.
Venus'un 1816 elması var. Dükkanda belki bir şey vardı sen istediğin, bir bakayım mı?
Tamam bak. Arkadaşlar bu arada bir saniye. Şu an bir şeyler bakıyoruz da o yüzden biraz geç.
Yok. Altın alabileceğimiz bir şey yok. Ama 39 elması biriktirebilirsek ki çok iyi bir teklif, sokak ninjası Tara'yı alabilirsin.
Tara.
Yani senin şu an kaça gelmen gerekiyor?
Sokak Ninjası Tara mı? Bir dakika. Bakacağım o.
22. seviyeye gelirsen sokak ninjası Tara. Özel efekt, her şey özel. Oo. 79'dan 39'a düşmüş.
Tamam arkadaşlar.
Bunu alalım.
Evet arkadaşlar.
Cidden iyi bir şey bu.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz.
Siz görmüyorsunuz ama
Şurada haberlere bakayım bari.
ben hazırım.
Dur. Arkadaşlarımıza şunları gösteriyorum. Bu arada Süper Mars'ın karakterleri böyle arkadaşlar. Bir kaba taslak bir göstereyim. Tamam. Hadi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hangi yeri? Orada Stu ve Fang var. Fang var. Stu ile Fang takımı arkadaşlar. Gördüm şurada. Şuradalar.
Fang.
Evet, Fang ve
Yandık. Arkadaşlar biliyorsunuz Fang yeni gelen karakter.
size göstereceğim arkadaşlar onu. Ve biz ona abi diyoruz. <laughs>
Evet, Fang abi. Abimiz çok iyidir.
Arkadaşlar şurada doğdular.
Fang.
Orada işte biliyordum.
İki Fang.
İki Fang oha. Oha, birini ben aldım. Alamadım.
Aldım, ben aldım. Ben aldım.
Ben şunu bir öldüreyim şunu.
Ben aldım.
Şu o gitti, o gitti. Fang var, bir tane daha Fang var. 5 yüklü.
Dal ona ama kaç. Dal kaç, dal kaç, dal kaç.
Dur. Aha orada Fang'i vurdum. Yanında da Griff var.
Grip bana hiçbir şey yapamaz. Fang de bana hiçbir şey yapamaz şu an.
Griff. Şu an.
Şu an bana kimse bir şey yapamaz.
Ha, kimse bir şey yapamaz.
Proyum lan ben.
Fang seni öldürür.
Griff'e dal, Griff'e dal. Hiçbir yükün olmasın.
Dalamam.
Yükleri aldı, yandık.
Bir tanesini aldım da.
Abi bir vuruşla onu alabiliriz ya. Bir kere bile vursan çok iyi. Bir kere bile vursan.
Vuramıyorum, çok hızlı gidiyor.
Fang. Fang.
Vurdum. Vuramadım. Vur artık.
Ah!
Kaç sen.
Fang, bu benim savaşım sen.
Sana can basacağım.
Sen vs ben. Abi.
Fang'i vurdum. Fang öldü.
Aa, Fang gitti. Fang gitti.
Fang gitti.
Fang gitti.
Yalnız bu Griff beni öldürecek.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç. Vurdun, kaç, kaç, kaç. Tamam kaç. Kaç, dalma. Kaç. Çalıya gir. Bir şey yap. Venus. Ben doğdum, ben doğdum. Problem yok. Ben doğdum, ben doğdum. Yükünü aldım. Ve dal, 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 dal.
Kaç. Kaç oradan.
Gel buraya Fang, bu bizim savaşımız. Senle ben. İki Fang, üç Fang mi?
4, 4 ne 3'ü?
Ama çüş ya.
<laughs> Herkes Fang. Ben doğdum. Aha.
Kaç!
Süper Mars geldi anam. Anam.
Abi 3, 4 Fang ne? Abi niye bu kadar pro herkes lan?
Arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar.
Aga 4 Ne abi?
Abi karakterlerimizi değiştiriyoruz biz.
4 Fang ne?
Süper Mars değiştir.
Değiştireceğim.
Ben Mortis mi alsam acaba?
Sen sakın Byron'la oynama.
Ben Mortis alıyorum. Hatta şapkalı Mortis alayım. Fur şapkası Mortis. Ben Mortis'le biraz iyi oynuyorum. Mortis seviyorum ya. Havalı görünüyor. <laughs> Benim işim hava arkadaşlar. <laughs> Sen şey alabilirsin.
Niye Colette aldım ben ya?
Sen şey alabilirsin. Öyle raf falan.
Ha, 59 elmasın Navigator Colette varmış ama alamayız.
Raf falan arasın. Raf.
Raf? Yok, Bell alayım ben. Sessiz konuşmak hoşuma gitti. <laughs>
Ya arkadaşlar bağıracağım, bağıramıyorum da. <laughs> Niye sessiz konuşuyoruz? Tamam arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi
Ben Bel'im. Benden kaç. <laughs>
ben Mortis'im, ben gidiyorum. Ben Mortis'e iyi oynuyorum arkadaşlar. Süper Mars'ta vs atmıştık, ben kazanmıştım. <laughs> Ama biraz garip bir şekilde Fang dur.
Fang!
Benim burada olduğumu bilmiyor. Kutuya da vuramadığım için daha. Al şu kutuyu.
İki Fang!
Çabuk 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 al şu kutuyu, al şu kutuyu, al şu kutuyu.
İki Fang! Ve Byron!
Tamam mı?
Ve Byron! Ve Byron! Ve Byron! Ve Byron!
Kaç.
Byron!
Kaç.
Byron! Byron! Kaç.
Ben kaçarım ya. Şurada.
Niye herkes Fang aldı ya?
Fang ya şeyde var ya, dükkana geldi ya elmasta. Şurada biri var. Vallahi orada biri var.
Fang! Abi niye her yerde Fang var?
Fang'i çok seviliyor arkadaşlar karakteri. Size bir söyleyeyim.
Çünkü yeni karakter, en güçlü karakter.
Baksana Fang öldü yukarıda. Şampiyon Çetin öldürdü.
Şampiyon Çetin hakkını helal et.
Aha orada.
Sen de 12 yüklü kaç. Anında alır seni. Fatih yok eden. Fatih yok eden seni videoya aldım, hakkını helal et.
Burası çok güzelmiş.
Arkadaşlar şu an önümüze gelen herkesi video alacağız. Şanslar yani.
Evet, YouTuber olduğumuz için.
Bu arada arkadaşlar 110 abone olmamıza sadece bir abone kaldı. O yüzden ne olursunuz abone olun.
Arkadaşlar 1000 abone olunca size eski videolarımda bahsetmiştim. Benim ismim açıklanacak.
Benim de ismimi açıklayacağım.
Senin zaten biliyorlar.
Aynen. Biliyor. Her neyse.
Oyunun da biliyorlar ama benim bilmiyorlar. Bu arada Venus orada birilerini öldürüyor. Yani ben ondan kaç, ondan kaç. O Fang, o şeyden kaç. Fang diyorum ya. Artık Fang'e gidiyor ağzım.
Aa!
Lan oğlum sen hayırdır birader? Oha!
Oha! Öldüm.
Ölmedik.
Öldük öldük. Rahat öldük.
Neyse.
Rahat öldük.
Arkadaşlar gene üçüncü olduk biz.
Abi bence sana bir şey düşüneyim mi?
Şimdi. Heh.
Kupa azalıyor ya. Bence çift hesaplaşmadan çıkalım.
Ha.
Knockout oynayalım.
Tam knockout seçiyoruz arkadaşlar. Knockout nerede lan? Knockout yok.
Aa, knockout gitmiş.
Biz de ne oynayalım?
Savaş topu oynuyor.
Savaş topu, tamam. Mortis savaş topunda iyidir abi. Gerçekten iyidir. Mortis, ben videolarını izledim.
Arkadaşlar videoya girmeden önce ben eski videomuzu izlemiştim.
Ha.
Çift hesaplaşmada sen Max almıştın. Ben de Griff almıştım. Birinci olmuştuk.
Ha, tamam.
İlk videomuzu izledim. Bir de böyle deneyelim.
Bir de öyle deneyelim.
Olmazsa savaş topuna tekrar döneriz.
Ben Max alıyorum. Max'in nerede senin? Bu mu Max? Max bu. Max yerine Surge alıyordum. Çok benziyorlar. Birinci mi olmuştuk biz?
Aynen birinci olmuştuk.
Tamam arkadaşlar, bir deneyelim.
Böyle herkese tak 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 indirmiştik.
Ha, aynen.
Birinci olmuştuk. Ama bu haritada değildi.
Hele ben. Ve arkadaşlar benim mermim çok fazla. Bir kutuyu hiç mermi kaybetmeden aldım şu anda. Ve Griff'in de mermisi tak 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 indiriyor. Benim de mermim tak tak tak.
Yalnız şurada bir tane Sandy var. Onu sıkıntı.
Dur alalım onu.
İşler sıkıntı. Çok sıkıntı. Aldım. Oh be.
Ben de yardım ettim.
645 canım kalmıştı ha.
Anam! Anne! Tamam öldü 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 öldü.
Öldü öldü öldü.
Öldü öldü, gel.
Onun takım arkadaşını da Sandy'ydi. Onu da öldürdük.
Galiba çünkü 4 takımdan 5 takıma düştük. Şimdi 4 takım kaldı.
Şimdi git buradan. Pem pem bırak bu işleri, bas! Bas! Kaç! Aga şimdi onu dalabilirdin he. Aa! Helal olsun. Videoda en son çektiğimiz videoda hesapları değişti videosunda da ilk ben ölmüştüm, yine ilk ben öldüm. Oha, hesaplaşmaya girdik.
He.
Ruff Feng'i öldürdü. Yukarıda çıktı.
Biz yukarı çok dikkat ederiz arkadaşlar. Söyleyelim de.
Şurada bir Ruff şey var. Burada Ruff olmasın.
Evet.
Aynen varmış.
Aynen.
Ben şimdi ultimi kullanırsam bunlar bitti de işi. Ultimi kullanmıyorum. Şanslılar. Şuradaki Ruff şey almış. Brawl Pass.
Evet. Yalnız ikisinin de şeyi var.
Squeak de mi? Özel gücü var. Bittik biz söyleyeyim. Ama şu Griff'le işlerini bitirsin olabilir ha.
Arda abi gel yanıma.
Ne dedin sen?
Gel. Süperman. Aa! Yandık. Yandık. Süperman çabuk doğ.
Doğmam gerekiyor ama
Hı. Doğdun. Hayır. Ölmedim. Şans. Benim yanıma gelme. En azından Squeak'i öldürebilirdik de.
en azından ikinci de olduk ya.
Ha. Ama iyi yaptık ha. Gerçekten iyi oynadık bugün. Şu an yani şu maç.
Şu maç iyi oynadık.
Şu.
Ya 395'im var. 5 tane daha yük alsaydım. Ya şuna bakar mısınız ya?
Tamam.
400'de 395 var ya.
Oha. Tamam onu da yapalım arkadaşlar. Bana karakter çıkabilir. <laughs> Hadi ben arkadaşlar gaza geldim. Ben ne alacağım bakın şimdi dur. Aa doğru, o karakter burada yoktu değil mi? Dur.
Ben gaza geldim. Senin almak istediğin karakter neydi?
Frank mi?
Tamam. Ben de bunu alırım. Nerede o? Senin karakterin vardı.
Ne? Byron mu?
Bu Byron değil ya.
Edgar mı? Ne?
Dur bulacağım.
Adı ne?
Ha buldum. Bir garip olacak ama bunun oynamak.
Dynamike.
Bu arada bunu güçlendireyim mi? Bir 10.000 1010 elmasın oldu da güçlendireyim mi?
Oldu, güçlendi.
Güçlendireyim mi Dynamike?
Hı, güçlendi.
Bir dakika arkadaşlar, Süper Mars'tan Dynamike güçlendi. Ve 210 elmasın kaldı. Altın. Hadi. 5 kupa 5 şey kasacağız. O silgi eleme bu arada. Çok yumuşak, o kopar.
Harbiden.
Ben gidiyorum. Ne. <laughs> Bana bak. Ne gülüyorsun sen?
<laughs>
Biz burada hikaye... Anam! Sokak Ninja Tara. Oha ölüyor. Öldü. Ölmedi.
Fang! Yine Fang! Yine Fang. Evet Fang. Artık anladık. Fang'sin. Sen öl Fang.
Helal. Helal. Byron ne haber? Ya ultime basacağım, basamıyorum. Aha.
Ay Byron sayesinde öleceğim.
Ulti. Ulti. Ultiyle öldürdüm. Ultiyle birini öldürdüm. Dikkat. Öldün.
Öldüm.
Ama en azından Brawl Pass kastık mı acaba?
Kastıktır.
Kastık mı?
Kastık.
Aa 250 sana kutu açacağım.
Roket kastık.
Dur gelirse. Gel, değil mi?
Bana da geldi.
Geldi. Sana savaş kutusu açıyorum. Açtım, bir şey olmadı.
Bibi'nin aksesuarı geldi.
Ha.
İyileştirme aksesuarı.
Aa.
Vitamin artırıcı. Bibi 4 saniye boyunca saniyede 600 puan iyileşir.
Tamam.
Maç başına kullanım hakkı 3.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben Surge alıyorum.
Ben ne alsam ben de hiçbir şey almıyorum.
Benim en sevdiğim karakter arkadaşlar.
Ya keşke şey olsaydı ya.
Ne?
Amber.
Amber hakikaten. Amber benim en sevdiğim karakter. Crow şeyinde Super Mars.
Amber! Seni çok seviyorum Amber.
Super Mars'ın da en sevdiği karakter Amber. Amber şu an Amber diye ağlıyor. Amber'ın yerine gelmiş şu an, Amber seçti.
Amber!
Denemeye girecek neredeyse. Hadi hadi.
Amber!
Hadi ya.
Dur, Frank'le ben oynayamadım.
Evet oynayamadım.
O zaman Colette alacağım.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Crow. Bana Crow çıksın coşarım.
Oraya Crow çıkarsa burada Amber çıkarsa ne yapacağız?
Arkadaşlar ben nedense kutu açınca hep bir şeyler çıkıyor. Süper Mars'ın hesabına da açtım. Çok güzel karakter mi ne çıkmıştı sanki.
Benim hesabımı kutu açtığımda karakter çıkmadı bu arada.
Ha, ama kendi hesabımı açınca hep karakter çıkıyor ya neredeyse. Artık niyeyse anlayamıyorum.
Git ya. Leon.
Leon orada, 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 orada.
Git buradan, bırak bu işleri.
Oy, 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 oy.
Bak şu Nani'ye yakından yaklaşma, yakından bitirir işimizi söyleyeyim baştan.
Biliyorum. O kadarını biliyorum ya.
Burada biri var mı?
Yok.
Yokmuş, güzel. Şurada biri vardır.
Ama şurada var.
%100 var orada biri. Yüzde.
Ay girecekler. Yoksa da girecekler birazdan.
Ay, yaklaşmayalım Jessie'ye, bir Jessie varken birbirimize yaklaşmayalım.
Ay El Primo varmış. Orada El Primo varmış. Dur!
Shelly!
Bittik.
Bitmedik. <laughs> Bittik.
Tabii bitmedi. Tabii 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 bitmedi. Tamam hadi şeye geçelim.
Ne? Savaş topu.
Hı hı. Ya yeni ay yılı diye bir mücadele gelmiş. 9 maç kazan ve yeni rozet senin olsun. Kazanma şansı maksimum artma. Sırf yeni rozet için mi savaşacağız? Cidden mi? Gidin bedavaya verin ya. Madem böyle veriyorsunuz gidin bedavaya verin abi.
Neyse arkadaşlar başlayalım o zaman. Savaş topu.
Savaş topunda mısın? Tamam. Bu sefer cidden Frank'i alacağım. Neredesin Frank?
Frank burada kötü yalnız biraz. Ama savaş topunda eğer güzel oynarsan iyidir. Burada sen de yeni gelen Griff. Bu arada sen de yeni gelen karakteri şey koyuyorsun. Crow! Crow var bizde. Yeni gelen karakterin profilini koyuyorsun sen de hep.
Biz yendik abi.
Yalnız Frank var onlarda da. Öldürdüm.
Frank çıksa bize ne yani? Frank'ten bize ne? Biz yeneriz.
Şu şey çok iyi bu arada. Şop! Hı! Ben de koş! Hop! O hareketi deneyecektim. Bir videoda görmüştüm. Crow oradan saldırsan. Crow iyi bir şey yaptı bu arada Frank. Oy son anda öldürdüm. Ve hep de Frank'i ben öldürüyorum ya. Bu nedir? Crow at şu golü. Crow dur atma. Crow dur. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. At şunu. Helal be.
İlk GX Jack helal olsun.
Ben buna arkadaşlık yollayacağım.
Belki Türk değilsindir ama yine de seni sevdim. İyi oynuyorsun.
Ben buna arkadaşlık yollayacağım.
Türk olmayanları da sevmek gerek arkadaşlar.
Lan ben buna arkadaşlık yollayacağım. Bu ne? Belki Azerbaycanlıdır.
Azerbaycanlı olsa Azerbaycan bayrağı koyardı yani.
Yo bazıları koymuyor. Türk olanlar Türk bayrağı mı koyuyor illa?
Ben koydum mesela. Yan hesabıma.
Yan hesabına koymuş. Koydum diyor. <laughs>
Koydum çünkü ne yapayım? Koymayayım mı?
Yan hesabına gireyim mi?
Ne?
Yan hesabına gireyim mi ben? <laughs>
Gir. Orada şey var.
Ne? Ha Squeak mi?
Hı. Hı. Bir de çok güzel bir Squeak'in şeyi var.
Al sen şunu. Pas verdim.
Crow sakın.
Şimdi bana pas ver. Pas ver, pas ver. Verme, verme, verme. Şunu ben bir öldüreyim. Hayda.
Şimdi durun gelin gel gel gel.
Bu Crow çok iyi yalnız. Bu Crow çok iyi. Hayır. Gol değil. Gol. Tamam. Neyse biz de attık. Aa ultim doldu bu arada benim de.
Benim de ultim doldu.
Onlar yandı. Şimdi. Yalnız Arda ultini bassaydın keşke Süper Mars.
Aynen. Bastım aslında da tek işe yaramadı yani.
Ne? Pem var burada. Pem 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 yenge yenge.
Abi kayıyorum.
Ver bana pas. Bana ver. Nereye veriyorsun? Aha.
Yarı yolda gidiyoruz. Bu son maçımız olacak. Bu maçı da zaferle kazanalım ne olur. Aldım. Verdim. Ben seni yendim.
Hadi ya. Hadi be. Helal be Süper Mars yani Venus.
İşte bu be.
Tamam, bu maçta zafer aldık.
Aha!
Güzel.
Biliyordum ya onun yıldız oyuncu olacağını. Crow çok iyi oynadı çünkü. Adı ne acaba ya?
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.